Nereye?
Durağa.
E, tamiri bitmiş midir?
Ne tamam. Ha, tabii bitmiştir. Taksiyi servise alıp öyle giderim. Hadi bakalım.
Güle güle.
Abi. Hadi kalk.
Ne oldu ya, geç mi kaldık?
Yok, daha iki saatimiz var.
Sadık nerede?
Aşağıda kanası kontrol ediyor.
Biz de hazırlanıp çıkalım hadi.
Hadi.
Hadi gel biraz dans edelim.
Lütfen iyi değilim.
Hadi ama. Kırma beni. Bak belki de bu son gecemiz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Aç şu kapıyı! Bitti! Aç şu kapıyı! Ne yaptın bana? Aç şu kapıyı! Aç dedim!
Ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Bırak beni!
Bırak!
Pislik herif!
Bırak şunu!
Bırak dedim! Pislik!
Pislik mi? Fırat benim nişanlımla yatarken ne kadar pislikse ben de o kadar pisliyim.
Ya Allah belanı versin ya!
Tamam, tamam sakin ol. Seni sevgiline götüreceğim. Ama üzerinde benim kokumla ona gitmek istemezsin. Önce bir bıcı bıcı yaparım.
Allah belanı versin seni! Bırak dedim!